İkili işbirliğinin genişletilmesi ve ortaklığın yeni alanlarının belirlenmesi Astana'da düzenlenen Kazakistan–Finlandiya İş Forumu'nun ana konuları oldu. Foruma Kasım-Comart Tokayev ve Alexander Stubb katıldı. Kazakistan önderi işbirliğinin geliştirilebileceği birkaç umut verici alan olarak ulaşım ve lojistik sektörlerini gösterdi. Ayrıca bu alandaki ülke önceliklerinden ve özellikle Trans-Hazar Uluslararası Taşımacılık Koridoru'nun geliştirilmesinden bahsetti. Cumhurbaşkanı Tokayev konuşmasında Nurminen Logistics şirketinin bölgede etkili bir multimodal taşımacılık sistemi oluşturulmasına yaptığı önemli katkıya da değindi.
We aim to deepen cooperation with the Finnish ports,
Finlandiya'nın Helsinki ve Hamina-Kotka gibi limanları ile deneyim ve ileri teknolojik çözümler paylaşarak işbirliğimizi derinleştirmeyi hedefliyoruz. Bu sayede ülkelerimiz arasında yeni iletişim köprüleri kurmayı amaçlıyoruz. Finlandiyalı şirketleri bu çabalara katılmaya, Avrupa ile Orta Asya arasında verimli ve sürdürülebilir ulaşım bağlantıları kurmaya katkıda bulunmaya davet ediyoruz.
links between Europe and Central Asia.
Kasım-Comart Tokayev nükleer enerji sektörünün gelişim potansiyelini konuştu. Kazakistan'ın bu alanı uzun vadeli enerji stratejisinin temel unsuru olarak gördüğünü vurgulayarak Kazakistan Atom Enerjisi Ajansı ile Finlandiya'nın Nükleer Denetim Kurumu STUK arasındaki ortaklığın önemine değindi. Ayrıca ülkenin geleneksel enerji kaynaklarının yanı sıra çok büyük maden rezervlerine de sahip olduğunu belirtti.
Our country produces twenty-one of the thirty-four
Ülkemiz Avrupa Birliği ekonomisi için kritik öneme sahip otuz dört nadir toprak elementlerinden yirmi birini üretmektedir. Biz pragmatik bir yaklaşım benimsiyoruz. Ham maddeye erişim karşılığında yatırım ve teknoloji çekiyoruz. Finlandiyalı Metso şirketi mineral işleme ve endüstriyel otomasyon alanlarında ileri çözümler sunmaktadır. Bu alanda işbirliğini genişletmek için büyük bir potansiyel görüyoruz.
automation solutions. We see great potential for expanding cooperation in this area.
Devlet Başkanı konuşmasında tarım, finans, çevre, dijitalleşme ve yapay zeka alanlarında işbirliğinin önemine değindi. Kasım-Comart Tokayev, Kazakistan'ın önümüzdeki üç yıl içinde tam anlamıyla dijital bir ülke haline gelmeyi hedeflediğini belirterek Finlandiyalı iş çevrelerine Astana Uluslararası Finans Merkezi ile işbirliğine davet etti.
Given Finland's leadership,
Finlandiya'nın yapay zeka ve yüksek performanslı hesaplama konularındaki liderliğini, özellikle de Lumi süper bilgisayarını göz önünde bulundurarak ileri veri analitiği, teknik eğitim ve yenilikçi ekosistemler alanlarında işbirliği için büyük bir potansiyel görüyoruz.
tech education and innovation ecosystems.
Kazakistan, Orta Asya'da Finlandiya'nın kilit ortağıdır. Geçen yıl Finlandiya'dan Kazakistan'a yapılan doğrudan yatırımlar yarım milyar dolara ulaşmıştır. Bugün ülkede elli civarında Finlandiya sermayeli şirket başarıyla faaliyet göstermektedir. Kazakistan bu şirketlerin varlığını güçlendirmeyi ve yatırım işbirliğini geliştirmeyi sürdürmeyi planlıyor.